Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kariyer videosuyla karşınızdayım. Ee, yorumlarınızı okudum dersem yalan söylemiş olurum. Çünkü neden diyecek olursanız üç bölümü aynı anda çektiğim için. Ama hepsini bir okuyacağım. Bakalım ne, ne gibi yorumlar yapmışsınız. Hepsini bir okuyacağım. Evet, Çaykur Rize maçındayız. Deplasmanda Çaykur Rize ile oynuyoruz ve hala Morata'dan bir haber gelmedi. Morata'dan haber gelmesi bizi üzüyor mu? Tabii ki üzüyor ama ben bu maçı simüle edip geçeceğim çünkü şu anda gerçekten bu maça ayıracak zamanım yok. Ee, Beşiktaş'ta zaten ilk maçta mağlup olmuşlar. Ee, yani Ademilson bu bir şekilde bunu halleder diye düşünüyorum. Günter sakatlandı, bu çok kötü oldu. Kavan da attı. iki bir. Kim attı? Tolga Ciğerci attı. Aferin oğlum Tolga Ciğerci'den. Aferin Tolga. İki maçta iki gol. Helal olsun diyorum Tolga Ciğerci'ye. Ee, güzel bir performans. Ee, bu arada Morata'dan bir haber var sanırım. Bakalım Morata'dan bir haber var mı? Milli takıma e, kabul edilmedi. Abi elli dokuz milyon euroya çıkarsanız diyor. Muslera'ya veriyorum on sekiz. Bunu da veriyorum kırk üç. Hadi al elli üç. elli üç. elli dört, elli beş. Ben daha ne yapayım abi? Ben daha ne yapayım? Sana verdiğim paraya bakar mısın? Yani bunu da kabul etmezsen ben daha ne yapayım? Oyuncu sakatlandı. üç hafta sahadan uzak kalacak diyor. Tamam, Semih var. Semih oynar. Fernando Muslera teklif aldık. Heh. Bir dakika dur. on yedi bin beş yüz Fener... Oo, Fenerbahçe istiyor. Fenerbahçe'ye biraz ver, verirsem verirsem sizler beni mahvedersiniz şimdi. Fenerbahçe'ye şöyle bir şey yapalım. yirmi iki liraya veririm Fener'e. yirmi iki verirse Fener'e veririm. Vallahi veririm. Çünkü hemen oradan Morata'yı alırım. Hemen Morata'yı alırım oradan. Ee, Morata, Morata çünkü bana çok lazım arkadaşlar. Kaleciyi ben bir şekilde hallederim ama Morata bana harbiden lazım. Morata bana harbiden lazım arkadaşlar. Şu an size makara geliyor belki ama Morata benim için çok önemli bir futbolcu. yirmi ikiye onu versem yirmi iki. Eğer Fenerbahçe yirmi iki kabul ederse hemen o paranın hepsiyle şey yaparım. Emre acaba... Lan yedi milyon verdin. yedi milyona kabul... şey sekiz istedim. Diyor ki yok öyle olmaz diyor. Şey yapın diyor. Tövbe yarabbi ya. sekizi kabul etmiyor. Bu kim ya? He, Koray Günter. Emre Mor. Aa, Emre Mor artık bizim oyuncumuz değil mi? Emre Mor artık bizim oyuncumuz. Bu arada telefon çalıyor, bir saniye. Efendim.
Alo Onur Bey.
Efendim.
Muslera hakkında konuşmak istiyordum da sizinle.
Sen menajer Mehmet misin?
Evet.
He, buyur canım, so- söyle.
Muslera takımda kalmak istiyormuş da e, düşünceleriniz nelerdir?
Yani bana evet, ben de duydum bu haberi. Muslera'nın takımda kalmasını istediğini duydum ama şimdi canım benim ee, Yani bu bir anda gitmek istiyordu. Ben onu anlayamadım ya. Sana şunu soracağım. Bir anda gitmek istiyordu. Bir anda bu geri dönmek istemesinin sebebini anlayamadım. Sen var mı bir, bir bilgin var mı kulüp içinden falan? Sonuçta sen bütün futbolcularla berabersin bütün gün.
Ya birkaç İngiltere'den teklif gelmiş.
Tamam. Nereden?
İngiltere'den teklif gelmiş.
Tamam.
Manchester United ve Juventus'tan.
Tamam.
Sonra onlar tekliflerini geri çekince Muslera da kalmak istiyorum dedi. Ama yani kulağımıza birkaç duyum geldi.
He bu se- bir dakika bu bir dakika.
Ademilson'u dışlıyorlarmış takımdan.
Şimdi bir dakika bu yani şimdi sezonun ortasında falan teklif alıyor. Kafası karışıyor. Ee, ben gideceğim diyor ama sezon sonunda bu kulüpler vazgeçtiği zaman ortada kalıyor. Tekrar Galatasaray'a mı yanaşıyor?
Evet.
Şay ahlaksız vay. Tamam. Bir de ne? Bir de duymadım diyordun.
Bir de Ademilson'u dışlıyorlarmış takımdan. Grup halinde bunlar.
Kimle mesela? Şey var mı işin içinde? Sabri var mı?
<laughs> Evet. Sabri de var.
Sabri de var. Siktim ikisinin de belasını. Tamam. Zaten Fenerbahçe istiyordu. Fenerbahçe'ye göndereceğim. Ulan biz Galatasaray, Galatasaray sana o kadar hizmet verdik.
En iyisi.
Seni Muslera yaptık. Dünya starına getirdik. Sen gel bizi satmaya çalış he. Görüşeceğiz onunla.
İki tane kulüpten teklif alınca direktman satmış.
Havalara girdi öyle mi? Havalara girdi.
Aynen.
Eyvallah. Sağ ol Mehmetçiğim, teşekkür ederim. Sağ ol. Ben yapacağımı biliyorum ona.
Önemli değil.
Bir de şey diyeceğim sana, o Brezilya'dan hiç genç yetenek falan filan yok mu ya?
İyi günler.
Şöyle on sekiz on yedi yaşında bir genç yetenek yok mu? Biri...
Size onu mesaj yoluyla atacağım Onur Bey.
Tamam, tamam canım. Öpüyorum. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
İyi günler.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Muslera'nın yapmış olduğu ah, ahlaksız tavırlar ee, şu anda şeye kadar geldi, kulağımıza geldi. Öncelikle şeyler yapıyorlar. Ee, ne onun adı? Ee, öncelikle transferin yani yarı dönemde hatırlarsanız devre arasında ben gideceğim diye tutturmuştu zaten. O demek ki o aralar, demek ki o aralar büyük takımlar transferde Muslera'yla görüşmek istedi. Ama sezon sonuna doğru, sezon sonuna doğru tekrar o büyük takımlar transferini geri çektiği için Muslera da tekrar Galatasaray'da kalayım diye bir ee, düşünce yapmış. Eee ne istiyorsun oğlum? elli dokuz milyon euroyu ben sana nasıl vereyim ya? Nasıl vereyim elli dokuz milyon euroyu Morata için ya? Ama alacağım seni, dur. Alacağım. Fenerbahçe şu Muslera'yı alıyor mu? Şu Fenerbahçe Muslera'yı alsın bir. Ne diyor? on dokuz bin beş yüz. Tamam, veriyorum. on dokuz bin beş yüz. Emrah Baş'ta teklifi gönder. Lan teklifi kabul et. Ya ben Fenerbahçe teklifini şey yaptım galiba ya. Beklet yaptım galiba yanlış. Kabul et. Kabul et. Tamam. otuz bir yaşında kaleci. Git. Git Muslera git. Senin yaptığın bize kimse yapmadı. Şimdi Morata'yı alacağım. Morata'yı bir şekilde alacağım. Eee civarında tam bir rakam hatası alamayabilir. Tam ediyor. Haydi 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 çabuk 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 çabuk. Satıldı mı? Satıldı mı? Haydi be kardeşim.
Galatasaray Kulübü'nün piyasa değeri. Tolga Ciğerci. Hayır, Tolga Ciğerci'yi satmam. Tolga Ciğerci'yi satmam. Tolga Ciğerci şu anda bana çok önemli. Çok lazım. E, fizik kalitesi çok iyi, güçlü. Satmam. Satıldı. Elveda Muslera. <sighs> Şu an bir dönem bitti arkadaşlar. Bir dönem bitti ve şu an inanın, belki inanmayacaksınız, çok üzgünüm. Ama bunu Muslera istedi. Biz istemedik. Bakın şu anda biliyorum, sizlerden şöyle bir şey diyeceğinizi de biliyorum. Ya işte ne yaptın abi sen Muslera'yı falan filan bilmem ne öyle yaptın. Arkadaşlar unutmayın. Hiçbir futbolcu buna kaç istiyorlardı ya? Real Madrid boyunca yetmiş milyon istedi bir ancak daha az şansını değil elli dokuz. Hiçbir futbolcu arkadaşlar, hiçbir futbolcu bir takımdan asla büyük değildir. Türkiye'ye Alex geldi gitti. Alex. Türkiye'ye Haciler geldi gitti. Her zaman kulüplerde önemlidir. Sen geleceksin Galatasaray'ın bu kadar taraftarı ve Avrupa'ya gideceğimiz sene, bak Avrupa'ya gideceğimiz sene bizim önümüzü keseceksin. Yok ben gideceğim diyeceksin ve sana her şeyi yapıyoruz. Bak her şeyi yapıyoruz senin için. Ona rağmen önümüzü keseceksin. Sana sesimizi çıkarmayacağız. Sezon sonu gitmek istiyorum diyeceksin. Eyvallah diyeceğiz. Aldığın paranın on mislisini verdim. otuz alıyordun, üç yüz verdim. otuza üç yüz. Onu bile kabul etmedin. Bak onu bile kabul etmedin. Ve daha sonra geldin ben Galatasaray Kulübü'nde kalmak istiyorum dedin. Bu sana yakışmadı Muslera. Bizim ee, daha Real Madrid kabul edildi diyor. Bizim daha daha çok Galatasaray'ı seven, daha çok Galatasaray'ı isteyen bir ee, şey yapmamız lazım. Milli takıma gitti. Başkan transfer teklifi. Eren Derdiyok. Ha güzel. Güzel. üç bin yüz. üç bin yüz. Bunu da ver. dört bin liraymış. Eren Derdiyok. Eren Derdiyok'u da ver. Tamam. Morata için transfer teklifi kabul ettik diyor. Tamam. Güzel. Şimdi Morata ne istiyorsun benden sen? Önemli ilk on bir oyuncusu iki yüz on haftalık istiyorsun. Ben sana iki yüz yirmi veriyorum. Gol primi veriyorum yüzde beş. üç yıl istemişsin. Önemli ilk on bir oyuncusu diyorsun. Önemli birinci takım oyuncusu. Önemli ilk on bir oyuncusu. Morata gönderdim. İnşallah Galatasaray'a katılırsın. Çünkü bizim için çok önemli olursun. Çok önemli olursun bizim. Hocam bu seneden sonra boşan yeri dolabilir. Lütfen bana bir şans deneyin. Bakacağız. Bakacağız koçum. Bakacağız. Benim şu an tek istediğim Morata. Morata gelirse ben şu an kariyeri harbiden diyorum. Bakın ciddi ciddi söylüyorum. Benim için mükemmel olacak. Tek istediğim Morata. Milli takım gitti diyor. Satıldı diyor. Tamam. Reddedildi. Daha büyük bir role sahip olmak istiyorum. Abi daha büyük bir rol bunun ne olabilir ya? iki yüz yirmi. yüzde beş. üç yıl. Önemli birinci takım oyuncusu. Az önce böyle yapmıştım. Kabul etmişti değil mi? Şey bir tane oyuncu vardı ya az önce. Öyle yapmıştım, kabul etmişti.
Tamam. Tamam. Lütfen Morata lütfen. Morata lütfen. Seni çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Ama içimde istemiyorum. Oyunda istiyorum. Karabükspor İsa. İsa. Kendi oynasın. Kendi oynasın. Simulate, simulate, simulate. Hayır. Hayır, simulate. Hayır, simulate. Ben bu transferleri yapmazsam şu an kafayı yerim. Simulate. Simulate. Ee, Buruma, Sinan Gümüş, Ademilson. Tamam. Haydi, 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 haydi. Cabrias. Cabria. Cabrais. Cabrais'i niye ben Cabrias diyorum ya? Kendi sahamızda oynuyoruz. Semih Kaya sarı kartı görüyor dakika beşte. Galatasaray defansı şu anda Fellaini ile golü buluyor Galatasaray dakika on sekizde. Ve iki bir. Oğlum Ademilson kurtarmış he. bir bir dolmuş maç. Vallahi bir bir olmuş. Haydi bakalım be. Hadi Morata güldür yüzümüzü be. Hadi be Morata be. Abi. Tamam da ne istiyorsun? Burada yaşamaktan memnunum. Yer değiştirmek istemiyorum ancak. Tamam anladım. Anladım. O zaman şöyle yapıyoruz. üç yüz on veriyorum sana. Bir dakika, üç yüz on vereceğim ben sana, bekle sen. üç yüz on vereceğim. üç yüz on vereceğim. Geleceksin sen. Hele ki transferin son günleri ise kesinlikle geleceksin. Evet arkadaşlar, şu an daha iyi anlıyor musunuz? Hani transferin son günlerinde e, futbolcular daha pahalı oluyor ya. Hatırlarsınız yani, biliyorsunuzdur. İşte o an bu an işte arkadaşlar. Şöyle bir şöyle bir e, para yapalım bunu hemen. E, buradan tamam, hemen tekrar haberlere gidelim. Diyor ki burada yaşamaktan memnunum ve yerde yaşamak istemiyorum. Ancak internet bir nedeni şartla kabul etmiyorum. İlginiz teşekkür ederim. Tamam. Diyor ki daha fazla para verirsen geleceğim diyor. üç yüz on veriyorum. yüzde on gol bonusu veriyorum. Ve önemli birinci takım oyuncusu diyorum. Morata lütfen. Morata lütfen. Bak çok önemlisin. Ahmet Musa'yı falan almadım. Kimseyi almadım. Cezalı durumda falan. Ya boş ver şimdi Bruma'yı. Bruma'yı boş ver. Morata lazım bana lütfen. Ah! Bu adam hala şey kuramadı mı? Bu adam hala mı kuramadı bunu? Allah kahretsin. Allah'tan bir tane kaleci almıştım. Ama Türk almak istiyorum. Türk. Ne yapacağım ya? Oscar Richardson. Aman. Hadi oğlum Morata lütfen. Morata lütfen. Morata. Morata. Annenle ilişkiye sokturtma beni. dört yüz veriyorum. yüzde yirmi. üç yıl. Oyuncu talepleri. Haftalık maaş iki yüz on. dört yüz veriyorum. dört yüz. Morata. Morata lütfen. Morata lütfen canım. Tamam. Morata son saniyeye geldik. Ahmet Musa'yı alabilirdim, almadım Morata. Ahmet Musa'yı alabilirdim, almadım Morata. Morata lütfen. Morata'cığım lütfen. Morata.
Geleceksin biliyorum Morata. Biliyorum geleceksin. Yes motherfucker. Yes motherfucker. Yes motherfucker. Teklifi kabul et. Evet arkadaşlar. Bakın altmış bir milyon <laughs> euro ve dört yüz iki bin liramız varken bir anda düştüğümüz durumlara bakın. Hemen kabul ediyoruz. Ve Morata Galatasaray'ın malı. Morata Galatasaray'ın malı. Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dünya starı alacağım demiştim. Dünya yıldızı alacağım demiştim. Onların anasını. <clears throat> Neyse, istenmeyen yerlere gidiyor şu anda. Bu kadar ya. Ya bu Emrah Başsan'ı ben satmasa mıydım ya? Adam baksana İngiltere'ye falan gitti ve e, iyi paraya gitti. Acaba iyi adam mıydı ya? Neyse boş ver şimdi Emrah Başsan'ı. Hemen hemen hızlı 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 transfer dönemi lazım. Morata gelmiş bana. Morata bana gelmiş abi. Morata seksen dörtlük adamı koymuşum. Oo! Morata'dan boşalan yeri Sergio Agüero'yla doldurmalar. He? Anladım. Koçum benim. O zaman Enes Ünal'ın da önü açıldı yavrum. Enes Ünal'ın da önü açıldı. Güzel oldu bu, güzel. Enes Ünal'ın da önü açıldı çünkü Agüero'yu seksen üç buçuğa aldılar. Yani Real Madrid için tabii para değil Agüero. Ee, yani yaşı çok önemli değil. <laughs> Ama tabii ki bizim için çok önemli. Ben o parayı asla ve asla veremem. Yani çünkü otuz bir yaşında ben o adamı e, bir daha satamam. Ve bu arada bu gerçekleşen e, transferde şöyle bir şey söyleyeceğim size. Benim yıllardır hayal ettiğim bir transfer arkadaşlar. Hep derdim ki şu Real Madrid'de en çok yakışacak e, santrfor Agüero derdim. Hep yıllardır bunu söylerdim ama hiç olmadı bu. Ve transfer bitiyor arkadaşlar. Hemen gelelim buraya. Çalışmalarımızı yapalım. E, simüle et diyelim. Abi şu an çok mutluyum çünkü Morata geldi. Hem boyu uzun hem driblingi var. Yani Yusuf Poulsen'in Yusuf Poulsen'in daha iyisi Morata ve dünya yıldızı olması çok önemli. Biz şu anda sanıyorum ki son iki maçımızı yapacağız Dünya Kupası elemelerinde. Evet, Dünya Kupası elemelerinde son artık iki maçımız. Bir tanesi ne diyor ya? Ha, Kore iyileşi diyor. Aa bir dakika. Ben buradan aldığım oyuncuları zaten şey yapabiliyorum. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Nerede bu kaleci? doksan bir. Oğlum bu doksan dört değil miydi bunun şeyi? Kaleci on altı yaşında. Bir dakika koçum sen bekle. Neden diyeceksin? Türkiye'den bir kaleci alacağım. Çünkü yüz altmış bir milyon euro harcamış tüm liglerde. Türkiye'de altmış bir milyon eurosu benim, en az benimdir. Yeni oyuncu geliyor diyor. Tamamdır. Tamamdır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tam istediğim gibi. Galler'le oynuyoruz. Sonuncu sıradaki Galler'le oynuyoruz. Ee, ve Hollanda'nın puan kaybetmesini istiyoruz. Çünkü ön eleme oynamak istemiyorum. Sanıyorum ki birinci direkt gidiyor. İkinci ön eleme oynuyor. Üçüncüsü en iyi üçüncüler de aralarında bir şey oynuyor. Öyle bir şey de hatırlamıyorsam. Galler'le kendi sahamızda oynuyoruz arkadaşlar. Emre Mor'u unutmuştum. Kardeşlerim sağ olsunlar. Bana hatırlattılar. Abicim, Onur abicim Emre Mor'u unuttun dediler. Onların canı sağ olsun. Hemen onlar için Emre Mor'u tabii ki alacağız ama Öncelikle yapmamız gereken bir şey var. Arda Turan mı bu? Aynen Arda Turan. Of çok güzel. Ee, buraya Emre Mor'u yine alamadım. Kadro sormadı ki bana. Neyse tamam. Kadro sormadığı için alamadık. Mehmet Topal neredesin oğlum? Nuri Şahin, Oğuzhan. Hayır Nuri Şahin değil. Mehmet Topal. Mehmet Topal varsa Mehmet Topal oynar. Kerim Frei, ee, Muhammed Demir, Gökhan Töre, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Aytaç Sulu, Ömer Toprak. Bu Aytaç Sulu arkadaşlar bu arada ee, bizim buradan e, tanıdığımız e, belki özel ricayla yapabilirsek şey yapabiliriz. Neden olmasın? Belki de bir gün Ultimate Team videosu falan filan çekebiliriz beraber. Ama onun yerine Serdar Aziz'i koyacağım. E, Aytaç Sulu'nun yerine. Şimdi şöyle bir bakayım. Kalede kim var? Onur Kıvrak var değil mi? Tamam. Onur Kıvrak, Aytaç Sulu burada. Volkan Şen burada. Volkan Şen bir adım öne çıkıyor. E, oyunu koparma açısından. Yunus Mallı Hasan'ı ama kimi çıkaracağız işte burada? Cenk Tosun mu Yusuf Erdoğan mı? Cenk Tosun. Yusuf Erdoğan, Emre Çolak, Yunus Mallı. Yunus Mallı'yı oynatabiliriz. Emre Çolak'ı da oynatabiliriz. Hakan Çalhanoğlu'nun kesinlikle oynaması. Ben şöyle bir şey yapalım mı? Hakan Çalhanoğlu orta sahada oynasın mı? Oğuzhan'ın yerine. Oynasın mı Oğuzhan'ın yerine? Çünkü Hakan Çalhanoğlu bir frikik aynen oynasın. Çünkü bir frikik olur, bir şey olur. Yani Oğuzhan da o zaman Mehmet Topal'ın yerine oynasın. Ama Mehmet Topal da çok güçlü ya. Mehmet Topal adam geçirmiyor. Yok ya, bu şekilde oynayacağız hadi. Hadi bakalım. Hadi çocuklar, Galler'e karşı oyunumuz var. Galler'i yenmemiz lazım. Ee, efsane modda oynuyoruz biliyorsunuz, her zaman gibi yine söylüyorum. Ve maçın saatini falan ayarlamadan bastığımız için aslında biraz pişman değil miyim? Pişmanım. Ama ee, basmış olduk artık.
To truly treasure, I would have thought.
Yeah, it's a lovely moment for you as an individual and for all the family.
O kim oğlum?
Let's hope they play well out there today.
Serdar Aziz mi o? Kim o ya?
We're underway then.
yirmi bir numara, bakarız ona. Neyse. Milli takım kendi evinde mi oynuyor? Aynen. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz Konya'nın tadilatta olmasından dolayı ee, Rize'de, Rize'nin stadında, ne Rize?
Happy to play the advantage. Well done, Red.
Burası neye benziyor? Dur bakayım.
Ramsey.
Böyle şeye benziyor, böyle hafif böyle bir kış e, kışa doğru girilirken sonbahar havası olan bir stada benziyor. Neresi olabilir? İzmir. Evet, İzmir Alsancak stadındayız.
Wales have the ball. One or two possibilities here.
Bu arada ilk dakikalarda Galler'in bir ortası var.
Dangerous cross.
Caner orada kaptı topu.
Defenders there, though.
Şimdi Gökhan Gönül. Aferin Gökhan. Aferin Onur, al onu oğlum. Onur ne yapıyorsun oğlum? Onur! Helal olsun Arda.
Great tackle there.
Aman Arda. Oyna bu koçum be, süper. Şimdi Gökhan Töre.
Gökhan.
Oynadı. Harikasınız. Yürü oğlum. Gökhan'ın önüne at, uzun topu at.
Mehmet Topal.
Şimdi aa, adam varmış lan. Ben de son adam zannettim onu, biliyor musunuz? Gökhan Töre. Gökhan Töre içeri baktı.
They're defending like statues at the moment.
Gökhan. Gökhan içeri doğru girdi.
He's running rings round them.
Son çizgi Gökhan açamadı ortasını.
Picks that ball his. A little bit of pressure building.
Oyundaki en sevmediğim olay.
Wales asking questions.
Şimdi bir top atlar Elina. Elian oraya gidiyor.
Joe Allen.
Mehmet Topal almaya çalışıyor. İkinci top.
Could be dangerous.
Yapma. Onur son anda.
Having a go. Ooh, that was a good save, you know.
İnanılmaz tehlikeli bir atak. Serdar Aziz uzaklaştırıyor.
Happy to clear their lines.
Gerçekten bir anda yürekler ağza geldi orada.
It's headed on.
Lendi. Lendi içeri doğru bakıyor. Pasını aktardı Lendi.
They're way on top at the moment.
Bakıyoruz kime orada? Bir şut avuta gidiyor.
Great strike.
Evet arkadaşlar, Galler sonuncu olmasına rağmen o, o kadar da değil.
Well wide of the goal with that shot.
O kadar da değil.
Couldn't hold on to it.
O kadar da değil. O kadar da değil. Yeter lan. Oğlum Galler iyi oynuyor ya.
Free kick, very much within range.
Hakan Çalhanoğlu çağırıyor hakem. Akıllı ol diyor Hakan'a. Tamam oğlum, hadi hadi hadi.
Bir şut.
Couldn't get past the wall.
Defans. Kazanmamız gereken bir maç ama gerçekten şu ana kadar kötü futbolumuz var. Türk milli takımı yarışmayan şimdi Onur aldı.
What a try! Good save. He wasn't about to let that header get past him.
Onur. Kendi gidiyor Onur. Hadi oğlum. Abi orada arkadaşlarımın dağılımına bakıyorum. Arkadaşlarımın dağılımı çok kötü. Ben ne yapayım? Onur. Orada Onur'a bir faul olması lazım.
Ball was out. It'll be a throw in to Wales.
Onur kaleye geç. Ne yapıyorsun? Onur kaleye geç.
What can they come up with here?
Manyağa bak ya. Geçsene kaleye, ne üzülüyorsun? Aman.
Ball played in. Well defended.
Oğlum nereye? Nereye? Aman çocuklar.
Good strike.
Ananı. Of.
Off target, I'm afraid.
Abi Galler. Galler harbiden iyi oynuyor beyler.
Get himself in the
Clever ball into space.
Gökhan Gönül içeri baktı. Arda'nın önüne atacak mı? Orada Gökhan Töre'nin önüne attılar.
Playing it around well here.
Arda'nın önüne atmadı. Gökhan Töre. Ceza sahası içinde Mehmet Topal var. Hakan Çalhanoğlu topu buluşturmaya çalışıyoruz.
Keeping the heat on the defence.
Ha orada Hakan Çalhanoğlu Muhammed mükemmel vurdu Muhammed. Muhammed Demir. Muhammed Demir. Oğlum bu adam ikidir acayip goller atıyor ya. Vallahi mükemmel goller atıyor. Muhammed Demir attı. Müthiş bir gol. Bir önceki maçta da atmıştı Muhammed Demir. Oğlum bu adam harbiden çok güzel goller atıyor he. Bunu transfer mi etselim ben Galatasaray'a ya? Ama yaşı kesin bunun fazladır ya.
Couldn't have placed it better. Actually hit the bar before it went in.
Yıllardır Antep'te oynadı çünkü.
Yeah, goalkeeper's got no chance when they're up there, Clive.
Baksana. Oha harbiden helal olsun. Muhammed Demir Dünya Kupası elemelerinde ikinci golünü attı sevgili futbol severler bu arada.
Turkey are in front.
bir sıfır öne geçtik.
Got a few up.
Caner. Caner karşılıyor. Orta açtırmamaya çalışıyor Caner. Caner orta açtırmamaya çalışıyor.
Watch from options here.
Karşısında bekliyor Caner. Güzel.
Can someone reach it?
Aman.
Searching cross.
Çok güzel. Şimdi Kerim Frei oyna.
Defender deals with it.
Kerim Frei oyna. Kerim Frei gidersin.
Turan.
Abi adam parkta basma oynuyor. Ne oynuyorsa. Güzel. İlk yarı bitti. Güzel oldu bu ilk yarı bitmesi.
Referee brings the...
Tamamdır. Sıkıntı yok. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Ee, Hollanda'da bir İrlanda ile bir bir beraber kalıyor. Bizim için çok güzel. Hollanda'nın beraber kalıp puan kaybetmesi lazım. Grup lideri olmamız için.
It's uh, Turkey who get us underway this second half.
Arda Turan, Mehmet Topal ikilisi başladı.
They're just going to try and pick up where they left off.
Hakan Çalhanoğlu. Gökhan Töre. Gökhan Töre'den Muhammed Demir.
Beer.
Muhammed gerçekten etkili. Arda şimdi.
Building the attack.
Arda geçmeye çalışıyor orada.
No way through, isn't he?
Olmadı. Yürü. Sen de aşağı. Sen de şimdi Kerim Frei'nin önüne. Kerim Frei ilerlersin koçum.
Very attacking approach here.
Kerim Frei ilerlersin. Hadi be.
Turkey have got the decision. It's their throw in.
Dakika elli iki. Caner. Kerim Frei ceza sahası dışında Arda'ya. Arda penaltı.
Oh, not the best place to concede a free kick.
Hayır, ceza sahası dışında dedi. Kerim Frei'nin olduğu yerde. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'nun sevdiği yerler. Biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Hakan Çalhanoğlu'nun nasıl şutlar olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Hakan kaleye baktı. Hakan, Hakan bakıyor. Sert vurdu Hakan. Ananı avradını. Yok böyle bir gol Hakan Çalhanoğlu. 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 Hakan Çalhanoğlu öyle bir yere vurdu ki bakın. Öyle bir yere vurdu ki.
When he gets it right, they're almost impossible to
Abi.
That's a terrific strike. They don't come much better than that.
Böyle bir şey yok ya. Adamın vurduğu yere bakar mısın ya? Ben başka bir şey demiyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Gerçekten başka bir şey demiyorum. Hakan Çalhanoğlu.
Had to be goals in this one.
Bu da yetenek beyler. Yani bu da yetenek.
two nil.
Bu da bilek yani, bilek.
Joe Ledley.
Free kick olduğu zaman eğer iyi vurabilen bir adam varsa, ya her iyi vurabilen adam da değil yani. Benim iyi vurabildiğim adamlar varsa. Şimdi aldı. Kerim Frei. E, Arda'ya penaltı. Hakeme bakıyorum. Gözler hakemde, hakem İtalyan. Ahmet Necdet'ine vermedi. Şimdi almaya çalışıyoruz. Orada uzun bir top attılar. Caner Erkin gidiyor. Lawrence mı ne? Şimdi Caner'i geçtiler. Caner'e doğru gidiyor. Orta. Sakin ol. Şimdi oynamayan futbolcularımızı biraz oyuna sokalım. Kerim Frei'nin yerine Volkan Şen. Muhammed Demir'in yerine kimse. Ee, Arda Turan'ın yerine Yunus Mallı. E, Mehmet Topal'ın yerine Oğuzhan. Tamam mı? Bakalım şöyle bir. Ee, Yunus Mallı, Muhammed Demir Mallı. Tamam, bu şekilde bir değişiklik yapalım. Hadi bakalım neler olacak.
And the keeper.
Güzel. Gökhan Töre. Oyna aşağı.
Demir.
Harikasın be. Şimdi Volkan Şen gidiyor. Volkan Şen. Volkan Şen gole mi gidiyorsun? Sıyrıldı mı Volkan? En yukarıda kim var? Arkadaşlar dağına baktı. Yukarı oynadı. Muhammed Demir. Öyle tekrar aldı. Muhammed vuracak mı? Müthiş hareket Muhammed Demir. Muhammed Demir kameraya uçan kafa attı. Oğlum bu adam çok iyi lan. Oğlum ben bu adamı alırım ha. Muhammed Demir'den mükemmel bir gol. İrlanda karşısında üç oldu. Abi adamın şutları çok iyi ya. Harbiden çok iyi. Yemin ederim çok iyi.
Nice lead. It's uh, three nil now.
Ben bu adamı alırım. Eğer yirmi beş yaşının altındaysa alacağım. Ama zannetmiyorum. Benim bildiğim bu yirmi dokuz yaşında falan.
Getting too much of the ball.
Yanlış biliyor olabilirim. Bakacağım. Birazdan bakacağım, dur. Volkan Şen. Volkan Şen. Oynadı. Orada Hakan mı bilmiyorum ama Muhammed Demir. yirmi dokuz yaşında diye biliyorum ben Muhammed'i. Bakayım kaç yaşındaymış. Oha, yirmi beş yaşında. Devre arasında Muhammed bizdesin. Ama Emre, Emre var, Emre. Ne yapacağım? Volkan Şen gerçekteki gibi çok etkili değil bu oyunda. O biraz can sıkıcı dediğim anda Muhammed yine müthiş aldı önüne.
Nodded on.
Muhammed kaleye gidiyor. Muhammed baktı. Muhammed.
Chance maybe.
Hadi be. Var ya, istesem pas verirdim, gol atardım ama çok güzel oğlum. Çok güzel. üç puan alıyoruz. Hollanda'nın kaybetmiş olduğu bir puan bizim için çok önemli olacak. İnşallah Hollanda bir puan kaybı yaşamıştır dediğim anda ve İrlanda Hollanda'yı yeniyor arkadaşlar. Ve Hollanda artık saf dışı kalıyor. Bundan sonra her şey bizim elimizde. Son maçı bir beraberlik yetiyor. Sanırım mağlubiyet yetiyor, bilmiyorum ama her türlü artık yirmi bir puan yaparak on dokuz şey dokuz maçta yirmi bir puan yaparak arkadaşlar yerimizi garanti haline getirdik. Şu anda son maçımıza geliyoruz. İç sahada Hollanda maçı. Eğer kaybedersek neler olacak? Bunların hepsini bir sonraki bölümde yaşayacağız. Neden diyecek olursanız az önce bir telefon geldi, tabii ki siz bilmiyorsunuz. Acilen çıkmam gerekiyor. Çocuklarla alakalı bir mevzu.
O yüzden acilen çıkmam gerektiği için çıkıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm, bölümde Dünya Kupası'na gidip gidemediğimizi, yani kesinleşip kesinleşmeyeceğini göreceğiz ve mutlak ihtimalle de kadromuzdaki şu futbolcunun değerini şöyle, aa, Türk milli takımmış bu. Morata'yı da e, kadromuzda göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Morata Galatasaray için neler yapacak? E, bizim için çok önemli Morata'nın yapacağı şeyler Galatasaray için. Bir sonraki bölümde hepsini izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.